2026 yılı itibariyle asgari ücrete zam toplantıları gerçekleşiyor. Biz de Aksaraylı vatandaşlarımıza sizce asgari ücret ne kadar olmalı diye sizler için soruyoruz.
Ya şu andaki durum çok iyi.
Asgari ücret 22.000 TL. Zam ne kadar olmalı sizce?
Ya
Demek ki büyüklerimiz onu ayarlamış koymuş o kadar.
Ne kadar olmalı?
25 bin lira olsun o zaman.
Vallahi ağız tutulmaz kızım. Ağız tutulmaz yani. Öyle diyorlar, aşağı veriyorlar.
Şu anda 22.000 TL.
He, 30 diyorlar, aşağı düşürüyorlar. Öyle böyle değil mi ama?
Sizce ne kadar olmalı?
En aşağı 50 olması lazım.
50.000 TL yeterli mi geçinmek için sizce?
Canım şimdi 22'ye göre ben de 50 diyorum. Sen ne diyorsun bilmiyorum.
Bugünkü şartlarda asgari ücretin en az 40 bin lira olması lazım. En az 40 bin TL olması lazım. Neden derseniz ben emlak işi yapıyorum. Bugün en kötü evin fiyatı, sobalı evin fiyatı 10 bin TL. Bu asgari ücretlinin çoluğu var, çocuğu var, yemesi var, içmesi var. Aracı varsa araç kullanacak. 40 bin lira normal geçinir o da yani. Başka da bir şey yok. Rica ederim.
Asgari ücrete zam için şu anda toplantılar gerçekleşiyor. Şu an 22.000 TL. Sizce asgari ücret ne kadar olmalı?
Az abla. En aşağı 30 olması lazım yani. Yani ben emekliyim. İnan zor geçiniyoruz yani. Bunu da Sayın Cumhurbaşkanımız duyması lazım. Doğru değil mi yani? Onun için ne diyeyim?
En az 30.
Tabii canım, Allah Allah yani. Şeyi kurtarmak lazım biliyor musun? Yani benim ev kira değil. Ama aldığım maaş yetmiyor. Kirası olanlar düşünsün. Öyle değil mi yani? Onlar için çok zor bir şey yani.
Asgari ücret şu an zaten en kötü 40 bin TL olması lazım. Yoksa gelir giderleri karşılamıyor. Kiraya çıkan bir insan zaten şu an en kötü 15 bin 20 binden aşağı kira ödemiyor. Bu adamın evinin giderleri var, mutlak alışveriş var, o var, bu var. Yani kurtarmıyor zaten şu şekilde. Ben de kiradaydım. Ha, kurtarmadığı için normal evimize geçmek zorunda kaldık.
60. <laughs> Şu durumda yani şu pahalılıkta yani ben şu an 65 bin lira alıyorum. Ben tek kişiyim. Ailem falan yok. Evim, barkım yok. Kiram yok. Hiçbir şeyim yok. Bir tırın içindeyim. Kendim yetişemiyorum. Ay sonunda 10 bin lira kalmıyor bana.
En az 35. Anca.
Geçinebilir miyiz 35.000 TL'ye?
Tabii bazı şeylerden sıkarsan geçinebilirsin.
Yani bu yaşayan aileye göre değişir aslında ama minimum 40.000 TL ve üzerinde olması gerektiğini düşünüyorum. Yani geçim şartları, sosyoekonomik düzey, bunları göz önünde bulundurduğumuzda 40-45 bin bandının en az üstünde olması gerektiğini düşünüyorum.
Peki sizce olur mu?
Maalesef.
Vallahi vereceği 27-28.
Sizce ne kadar olmalı?
Bence 26 olmalı. 26'yı geçmez.
Yani normalde 30-35, 40 bile olsa yeridir yani. Şu anki şartlara göre öyle.
Ama ne verirlerse de razı oluyoruz artık, yapacak bir şey yok.